Evet, şimdi biz dinozor kaydırağından kayacağız. Evet. Önce ben mi kayayım? Kayıyorum. Aa! Şimdi sen gel. Anneciğim sen kayabilirsin. Sen gel, ben seni tutacağım. Hadi gel. Kayamayacak mısın? Niye kaymıyorsun? İnecek misin geri? Keşke kaysaydın annem ya. Hadi in bakalım. Keşke kaysaydın bir tanem. Tamam hadi gel. Nereye gidelim? Şuradaki dinozora mı gidelim? Hadi gel gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim dinozoru bulmaya. Saklanmış kocaman bir kayanın arkasına. Evet. Evet, şimdi bu sevimli dinozordan kayacağız, tamam mı? Ya baksana çok sevimli bu ya. Hadi çok sevimli, evet. Evet, geldik dinozoru bulmaya. Saklanmış kocaman bir kayanın arkasına. Bilge şimdi tırmanıyor. Bu dinozordan kayacak. Bu dinozor çok sevimli. Bakın gözleri çok tatlı. Evet, şimdi Bilge tırmanıyor. Dinozordan kayacak bakalım. Hadi bakalım nasıl kayacak. Tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Bu dinozorun kenarları da tırtıklı. Neden tırtıklı dinozorun kenarları? Ben bilmiyorum. Evet, Bilge kayıyor şimdi. Benim gelmeme gerek yok. Sen kendin kayabilirsin. Bilge dinozordan kayıyor. Düşecek mi dersiniz? Düşmedi. Aferin sana. Çok güzel kaydın. Evet, bir daha mı kayacaksın? Kay. Hemen dinozorun midesine çık. Bilge şimdi tırmanıyor, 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 tırmanıyor. Ne kadar güzel tırmanıyorsun Bilge. Evet. Nasıl hissediyorsun kendini? Hava çok güzel değil mi bugün? Hava çok güzel, sıcacık, tepede güneş var. Şimdi biz kayıyoruz. Dinozorun buralarında tırtıklar var. Bu tırtıklar neden var acaba? Şimdi Bilge kayıyor. Kay bakalım. Emre Başdoğan, hoş geldin. Hadi kay kay kay.
Kay Bilge. Kay aşkım. Bilge kayıyor, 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 kayıyor. Tamam, ben kaymıyorum, sen kay. Kayıyor Bilge. Kaydı. Evet.